Şeytanın Adem babamızla Havva anamızı aldatmaları. Cennet durağı Adem babamızla Havva anamıza evlenme yuvası olunca şeytanın Adem babamıza kötülük isteği daha da arttı. Her ne türlü hile şeytanın iblislik varsa onlarla onlara kötülükte bulunmayı diledi. Yüce Allah'ın bir ağaçtan yemiş yemeyi Adem babamıza yasaklamış olduğunu biliyordu. Buna çok sevindi. Yerden göğe uçarak cennetin yardımını diledi. Ama onu cennete girmeyi bırakmadılar. Şeytan da cennet kapısında bekledi. Niyeti cennetten çıkacak bir yaratığa hile yapmaktı. Tam üç yüz yıl bekledikten sonra hiç kimse cennetten dışarı çıkmadı. En sonunda Tavus'un oradan dışarı çıktığını gördü. Şeytan ona yaklaştı. Sen kimsin ey temiz yaratık dedi. Tavus da ben Tavus'um ya sen kimsin diye sordu. O da ben Yüce Allah'a yakın olan meleklerden biriyim. Dileğim cennete girmektir. Hak Teâlâ dostlarına ne nimetler hazırlamıştır göreyim. Elinden bir çare gelir mi sana bu yardımın karşılığında da bir şey öğreteyim ki ne yaşlanır ne hasta olursun, süresiz cennette kalırsın dedi. Bunların hepsi uçmakta yani cennette yaratılanlara bağışlanmıştı. Ama Tavus gerçek mi söylersin diye sordu. Şeytan yemin ederim ki doğrudur diye cevap verdi. Tavus bu şeytanlığa aldandı. Tamaha düştü. Benim buna gücüm yoktur ama yılan adında bir erkek kardeşim vardır. Bu işin onun elinden geleceği vardır dedi. Tavus yılana vardı. Ona ey kardeş sana müjdeler olsun. Allah'a yakın bir melek bize üç kelime öğretecek. Süresiz bir sağlığımız olacak. Cennette süresiz kalacağız. Bir de bizimle kardeş olacak dedi. Yılan hızla cennetten dışarı fırladı. Şeytanın yanına geldi. O da yılana öyle aldattı ki onu da kandırdı. Yılan ama cennet kapısı Rıdvan ile öteki bekçilerin arasında. Ben seni cennete nasıl iletirim dedi. Şeytan ona ağzını aç dedi. O da ağzını açtı. Hemen onun ağzına girdi. Hemen onunla cennete girdi. Cennet bekçisi onun geldiğini duyunca şeytanı oradan çıkarmak istediler. Yüce Allah'tan ferman geldi. Onu içeri alınız diye buyurdu. Benim bu işte bir sırrım ve hikmetim vardır. Sonra şeytan Adem ve Havva'nın yanına geldi. Ağlayarak karşılarına geçti. Fakat Adem babamızla Havva anamız onun şeytan olduğunu bilemediler. Ona niye ağlıyorsun dediler. O da ey meleklerin dizlerine kapanıp secde ettiği Adem, ey yerin ve kainatın seçkin insanı, ey güzellikle eşi olmayan seni bu yerden çıkaracaklardır. En sonunda sağlık giysisini çıkarıp ölüm kefenini giydireceklerdir. Bir arada bir belaya uğrayacaksınız dedi. Sonra çekilip gitti. Adem babamızın yüreğine korku düştü. Acaba ne çare etsem ölümün şerbetini içmesem süresiz olarak cennette kalsam diye düşündü.
Uzun ömür dileğine düştü. Şeytan yeniden Adem babamızın yanına geldi. Ona eğer benim sözüme inanırsan sana bir ağaç göstereyim. Ondan bir yemiş ye, o zaman hiçbir zaman sana ölüm gelmez. Cennetten çıkmak olmaz dedi. Adem babamıza bu yüzden teselli geldi. Öte yandan melek Tavus ile şeytan şöyle konuşmaya başlamıştı. Şeytan, ey Tavus, cennet ağacı hangisidir? Bana göster. Tavus o ağacı gösterdi. İblis o ağacın altına oturdu, şarkı söylemeye başladı. Adem'le Havva'ya ikinizin de melek ehlinizden olmamanız ve cennette süresiz kalanlardan olmamanız içindir dedi. Şeytan bu anda Havva anamızın karşısındaydı. Onun bu sözlerini duyunca yaklaştı. Ona andım olsun ki size yardımda bulunmayacağım dedi. Yeminini yetmiş kere tekrarladı. Bu şeytanlığı Havva anamızın gönlüne işledi. Şeytan, her kim bu ağacın yemişinden yerse arkadaşına üstün gelir ve ondan daha güzel, daha kuvvetli olur dedi. Havva anamız da o ağaca yanaştı. Yedi başak aldı. Başaklardan birisini yedi, birisini sakladı. Beşini de Adem babamıza götürdü. Lezzetini övdü. O zaman buğday şekerden tatlıydı ve kokusu miskten daha güzeldi. Adem babamız onu yemekten çekindi ve ey Havva, niçin Hak Teâlâ'nın yasakladığı şeyi yaptın? Başımıza gelecekten korkmaz mısın dedi. Havva anamız Hak Teâlâ'nın rahmeti sonsuzdur, bağışlaması sayısızdır diye cevap verdi. Adem babamız Havva anamızın bu sözüne aldanmadı. Havva anamız cennet şerbetinden bir kadeh şerbet verdi. Adem babamız onun içinde kendisinden geçti. Unutkanlık perdesi aklını yüzünü örttü. Havva anamız yemişten bir tane hazırlamıştı. Adem'in ağzına koydu. Bu ona çok tatlı ve lezzetli geldi. Henüz Adem babamızın midesine inmeden elbiseleri ayağından döküldü. Elbiseler o zaman tırnak şeklinde ve rengindeydi. Hak Teâlâ o cennet elbisesi hatırlansın diye, ona ağlansın diye yalnız parmak uçlarında bıraktı. Adem babamızın başındaki taç da kuş gibi havaya uçtu ve Cebrail gelip bellerinden kemeri aldı. O anda Adem'le Havva birbirini çıplak gördüler. Çok utandılar. Ağaçtan ağaca sığınmak için koşarlardı. Fakat o ağaç da kendilerinden kaçardı. Hünnap ağacının altına gelince Adem babamızın saçı ona ilişti. Hak Teâlâ o zaman bizden mi kaçarsın ya Adem diye bir hitap geldi. Adem babamız yalnız senden utandığımdan kaçarım dedi. Sonra hünnap ağacına bırak beni kaçayım dedi. Ağaç ey Adem ben emredildim. Emire aykırı hareket edersem sana benzer senin gibi olurum dedi. Elaman ya Rabbi elaman dedi. Yüce Allah'ın da ona sözleri şöyle oldu. Ya Adem neredesin sen? Adem ilahi burada çıplak ve esir kaldım. Ağaç dallarına yakalandım. Halimden hiç sual buyurmazsın diye cevap verdi. Yüce Allah ey Adem perişanlığının sebebi isyanındır diye buyurdu. Adem derin bir ah çekti. Sonra da Allah Cebrail aleyhisselama Adem'i cennetten çıkar diye emir buyurdu. Cennetin kapısına çıkmak için gelindiği zaman ey Cebrail dur biraz Adem'i düşmanları ile birlikte çıkar denildi. Adem babamız ağaçlara dönerek belimi örtmek için bana yaprak verin dedi.
Bütün ağaçlar yaprak sunmaktan çekindiler. Fakat incir ağacı dört yaprak verdi. Hak Teâlâ incire ona niçin yaprak verdin diye buyurdu. İncir özür dileyerek onun isyanını görünce ona önceki saygılarım gözümde canlandı ve gitmedi diye cevap verdi. Hak Teâlâ bu görüşün sebebiyle sana bir nice keramet verdim. Bütün ağaçlar ilk önce çiçek açarlar, sonra yemiş verirler. Sen hem çiçek açmanla yemişini ver ama izinsiz yaprak sunduğun için başın burulmadan ve kesilmeden önce yemişin yenmesin diye buyurdu.